Okullar başladı. Heyecanlısınız. Ee, bugün çocuğunuzla birlikte ilk okul heyecanınız.
Aynen. Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Çok heyecanlıyız. Sen ne düşünüyorsun Çınar? Nasıl geçti ilk günü?
Güzel miydi okul?
He? Güzel miydi? Me- e, mesafeye uydunuz mu? Bak oraya bakarak konuş. Sosyal mesafeye uydunuz mu anneciğim?
Evet.
Peki na- neler yaptınız?
Ödevler yaptık. Oyun oynadık.
Evet. Okulu tanıdın mı? Sevdin mi? Tamam.
Nasıl geçti ilk günün? Güzel mi geçti? Evet, e, sizden de bir görüş alalım.
Biz de çok heyecanlıydık. Çok güzel geçti. Ee, inşallah şu pandemi olayı biter de devam ederiz.
Evet, isim soyisim alabilir miyiz?
Simay Demirbaş.
Simay Demirbaş, e, Çınar Efe Demirbaş.
Hı hı. Çınar Efe Demirbaş.
Tamam, teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür
Evet.
Mas- Maskeni tak bakalım. Maskeni takmamış çıkartmış amcası maskesini.
Hadi maskeni tak seni öyle çek. Okulun ilk günü neler yaptınız?
Oyun oynadık, bahçeye çıktık, balon verildi. Bilgi çalışmaları yapıldı.
Yeni arkadaşlarla tanıştın mı?
Evet.
Nasıl, sevdin mi arkadaşlarını?
Evet.
Ee, peki maske taktın mı? Sosyal mesafeye uydun mu?
Evet. Sosyal mesafede çok eee şeyler öğrendik.
Anladım. Ee, bir daha gelecek misin okula? Ne zaman geleceksin?
Pazartesi.
Anladım. Tamam bakalım, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. İyi günler.
Sağ olun. Saz.
Boya yaptım. Çalışma.
Evet.
Çalışma çizgisi. İyiydi.
Yeni arkadaşlarla tanıştın mı?
Tanıştım.
Sevdin mi onları peki? Biraz anlatır mısın bize?
Evet sevdim.
Neler yaptınız onlarla?
Oynadık.
Anladım. E, peki e, sosyal mesafe ve maskeye uydun mu kurala?
Uydu.